Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte online maç videosuyla karşınızdayım. Rakibin gelmesini bekliyoruz. Bağlantımı kontrol ediliyor diyor. Ve rakip gelmiyor. Geldiği zaman tekrar birlikte olacağız. Ve arkadaşlar rakip bulundu. bin iki yüz elli üç derece rakip güzel derecede. Ve bakıyoruz hemen. Oo, Casemiro aşağıya gelmiş. O zaman böyle yapacağız. Bir bakalım başka. Bir de mont alalım ya ilk yarıda canım. Oo, güzel bir kadro. Orada da Marquinhos var tek. Mont'u canım istedi ilk yarıda oynatmaya ya. Mont gerçekten çok güzel bir isim. doksan sekizli de çıkmıştı. doksan sekizli kartı da çıkmıştı ama ben bunu bulamamıştım. Ve bugün bu maç ile karşınızdayım. doksan yedilik Mont var bizde maalesef. Bizim statta Old Trafford'da Scholes, Oliver Kahn, Maldini. Şimdi şut çek. Arkadaşım yazdı. Yazma. Yazma. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar geldim. Şimdi bir pas. Rummenigge gole gidemiyor. Ve arkadaşlar Cruyff yerde kaldı Cruyff. Devam ediyor oyun. Rummenigge gole gidiyor. Hayır. Ya kastırdı. Ya kastırma. Doğru, doğru dürüst. Ee, bas. Aha. Doğru dürüst bastıramamıştım. Düğmeye zaten aşırtma düğmesine fazla güzel olmamıştı aşırtma. Çok güzel bir top çekti. Aferin. Çek verdi. Van Maldini. Maldini mükemmel bir top. Önüne doğru ama onun Maldini'si. Offside. Hocam.
Şimdi topu alan Johan Cruyff. David Beckham'a bıraktı. Beckham. Rashford'a sol kanattan ya indireme ya sen topu, o topu. Beckham. Beckham'dan koşu yoluna göndermek istedim. Rummenigge'den başarısız bir top. Hayır. Mbappe. Şimdi bir top. Hayır, yanlış yere döndüm ya. Bak gol at. Adam daha boş kaleye atmak istedi ya. Siz nasıl oynuyorsunuz bu oyunu ya? Böyle daha. Aha. Rashford. Ve ben bu sefer beleşçilik yaptım. Rummenigge. <laughs> Çok iyi. Yes be. bir sıfır öndeyiz. Biraz önce rakip atamamıştı. Ve biz attık. İşte nasıl beleşlik yapılır rakibe öğrettik. Bir uzun top. Ah, geçse o top geçse. Geçse çok güzel şeyler olabilirdi. Ya. Ve ilk yarı arkadaşlar bir sıfırlık bizim üstünlüğümüzle bitti. İkinci yarıda bir Badu'yu oyuna alalım. Badu Rashford ailesini izleyebilir miyiz acaba? Badu Rashford ikisi de çok güzel oyuncular. Badu geçti. Rummenigge oyundan aldım. Rakip takım başlamıyor. Böyle olursa maç gidecek derken başladı. Cruyff. Şöyle orada bir verkaç yapmak istedim ama bir uzun top. Alexander Arnold. Oraya kornere çıkacak diye korktum. Kaptan Paolo Maldini, Ryan Giggs. Olmuyor. Mbappe. yüz birlik Mbappe. Oo, güzel paslaştı. Güzel verkaçlar. Keşke orada temizliğe bassaydık. Keşke. Keşke.
Beckham. Harry Kane. Ya. Kaleci Peter Cech. Parmaklarının ucuyla. Sen kralsın Beçe. Orta yapacak. O yapmadı. Bir top Scholes. Beckham! Harika bir gol. David Beckham çok güzel bir gol atıyor. David Beckham. Ve şimdi biz de santradan kovalayacağız golü. Badu. Badu! Ah be, bir an önünde kalır mı dedim. Ya Van Dijk, fantaziye neden giriyorsun ya? Topu alacaksın. Bir top. Son anda indirdi. Ayağa kaydı herhalde orada. Topu kaybetti. Şimdi Rashford. Rashford. Ya şu. Şimdi bak. Olamaz. Badu'nun bir, bir anlık önünde kalmıştı. Oyunu durdurdu. Start'a bastı. İşte Neymar oynadım artık. Bak, düşündüğüm şeyi yapma. Çok güzel olur. Heh, geldi. Ve acaba o da nasıl değişiklikler yapıyor hemen bakıyoruz. İşte bizim değişikliğimiz. Bir orta Neymar. Cruyff çıkmıştı sanırsam, göremedim ve Nedved oyundaydı. Ve Rummenigge de oyunda, Kane'in yerine Torres de oyunda, Rashford'un yerine Badu. Offside mı? Bir anlık offside mı diye kontrol etmiştim. Yoktu ama. Şimdi uzun bir top. Ya nasıl geçer ya? Bildiğimiz degaj yapıyor. Geçiyor ya. Ve şimdi güzel paslaşma. Ya hayır hayır. Verme, çok güzel.
Ya ben böyle işe baksana abi. Sağ, e, sol beke veriyor topu. Scholes'a kalıyor ya. Ve arkadaşlar maç yine beraberlikle bitiyor. Ne oldu lan bize? üç maç, üç videodur berabere kalıyoruz ya. Bu üçüncü ya. Gerçekten inanılmaz arkadaşlar, inanılmaz. Ve bir derece verdi. O derece önemli bir derece değil. Bir derece neremize yetecek? Arkadaşlar daha fazla online maç videoları için beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.